Gidiyorum. Oha ya. Birinci olduk. Güzel. Takımın birinci. Tekrar oynayabilir miyiz Colette? Hadi. Hadi Colette. Hadi. Hadi Colette. Colette'in ağzına edeceğim ya. Gelsin gelsin jetonlar. El Primo geldi. Takım arkadaşım El Primo. Ben şu anda arkadaşlarımla hiç tamamen zor galiba. Hmm. Arkadaşlar var ya, ilk başladığım, ilk başladığımda sekiz karakterim vardı, şimdi geldi on yediye, nasıl bir şeyse. It was my mommy. <laughs> Yani Colt'un İngilizcem çok iyi olmasa Colt'un böyle diyemezdim. La El Primo sen de bir işe yara abim ya. Kaslı abim benim. Kral reis be. Ama Arap reis be. El Primo bir şey yapmayacak. Gene ben yapacağım her şeyi. Kesin bunlar gene böyle şey. Eksiz. Ha, ağla. Tüh, dinlemedim. Gerçi bununla ne yenilir ki ya? İlla Colt'la mı yeneceğiz ya? Okey mi diyorsun? Ben tekrar oynayacağım. Ben, ben tekrar oynayacağım. Gelmiyor. O zaman ağzını açacağım. Edgar mı? Güçlüdür inşallah. Hebeyi ne diyor lan? Burada bir şey yazıyor ama ne yazdığını anlamadım. Edgar git, git öbür tarafa al. Aldı. Kral. Kral be. Kral reis be. Reis reis. Nita. Nita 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 gel buraya. Colt da güzel vurmaya başladı artık ya. Yine üç tane takım sayısı kaldı. Bir tane daha şunu takım yapalım. Edgar inşallah vurursun. Yok ben vurarım buna da. Vurayım yürüyeyim. Vur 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 vur. Vur ulan Jackie vur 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 vur. Jackie'ye vur vur vur. Vur Jackie'ye vur. Yine vurmaya geldi o. O odada bir yalnız kalamıyorum ki. Heh, şimdi beş kaldı.
Evet, geldi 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 geldi. Şimdi bakalım Jacky mi diyecek. Dur Jacky'yi alalım da saralım. Allah Rosa'yı aldım yanlışlıkla. Jackie, sence gelir mi bu büyük kutudan bir karakter? Bence gelmez ya. Gelmez. Ben gelmez diyorum. Ben gelir diyorum. İnatla gelir diyorum. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Hadi Mega. Hadi Mega diyeyim. Hadi büyük kutu. Hadi büyük kutu. Hadi hadi hadi. Gelmedi. Gelmedi. Tabii ki de. Tabii ki de normal. Çünkü az önce geldi. Aferin Jackie. <laughs> Aklım, aferin Jackie. Büyük kutunun aklını tahmin ettin galiba. Aynen ya. Tabii ki de bu kadar yapabilirim. Yapabiliyorum yani. Gerçi yapamıyorum ama sadece tahmin ettim. <laughs> Neyse boş ver. Arkadaşlar video bu kadarlık olsun bence. Yoksa iyice uzayacak, bir, bir saatlik olacak valla. Videomu beğendiyseniz ıı, like atmayı unutmayın. Ding diye açın. <laughs> Abone olmayı da unutmayın. Bıtın diye açın. E, zil tuşundan açın ki, yani bildirimleri de açın ki her yeni video attığımda sizden ilk siz haberdar olun. Ve gününüz iyi geçer inşallah. Amin. Dileğimle bay bay diyorum ve görüşürüz. Bay bay.